Çocuklar bu iyi bir büyük bir patlama yaptı. Şimdi ben burayı TNT'yle dolduruyorum değil mi?
Evet. Çok büyük patlama yapacağız. Yani burayı mahvedeceğiz. Burayı parçalayacağız. Burayı deşeceğiz.
Evime gelmesin.
Yok, gelmez Ali.
Burası uzak mı?
Tabii uzak uzak evine gelmez. Uuu Ali patladı ama gördün mü?
Evet.
Ana nasıl oldu Ali öyle? <laughs>
Ben çok bombalar koydum.
Evet.
Bir tane de yapalım mı?
Hadi bir tane daha yapalım. Hadi hızlı hızlı.
Burayı tam doldurdum. Bütün şehri bu TNT'li yaptım.
Evet. Patlatalım mı?
Şimdi daha bitmedi.
Oo Ali.
Ha.
Dehşeti vahşet olacak bu.
Baba.
Ha.
Sana bir şey diyeyim mi?
De babacığım.
Bu arada Ejder ailesi gibi olduk.
<laughs> Tamam Ali. Hadi patlatalım bakalım şimdi. Nasıl olacak?
Burayı tam doldurayım. Şimdi şurayı da koyayım.
Tamam.
Delik varsa onları koyalım, tamam mı?
<laughs> Tamam Ali, delikleri dolduralım. Bu kendi kendine patlamaz değil mi Ali?
Kendi kendine patlar.
Oğlum uzaktan hadi patlatalım.
İlk önce delikleri doldurayım.
Evet. Bakın bu büyük patlama ne olacak?
Şimdi hazır mı? Her yere koyuyorum.
Tamam tamam ama sakin sakin Ali, tabletin ekranı kıracak. Tamam hadi. Uzaktan uzaktan bakalım Ali. Haydi şimdi patlatalım. Tamam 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 tamam, tamam uzaklaş. Dur ama Ali göster orayı, bize göster. Wow. Wow. Wow.
Sesi büyük bomba patladı.
Ne be Ali, Minecraft orada pataküte oldu Ali ya. Wow. <laughs> Ali aşağı kadar gitmiş. Yer küreği yarmışız be yavrum.
Evet, evimize gelmemiş.
Evimize bakalım. Evet, evimize gelmedi. Bir daha göstersen patlayan yeri bize Ali. Çok harika oldu ya.
Bu dine patlatalım mı?
Wow. Ali bence bu kadar yeter. Aşağıda oradaki yeşil şey ne? Bir ona bak, video sonlandıralım.
He? O şey.
Hmm.
Var sonra da mı? Süsü.
Tamam babacığım. Bir kere daha patlatalım o zaman.
Bu sefer esak olsun mu?
Çok olmasın. Az olsun bakayım. Oraya da patlatınca ne olacak? Tamam. Oraya patlat şimdi Ali.
Bak boyayı da doldurayım.
Tamam. Tamam. Bakalım orası ne olacak?
Evet. Hadi. Hadi koy koy koy. Hadi hemen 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 hemen. Hadi kaçalım Ali. Ver ateşi. Ver ateşi. Bak annen arayacak.
Buraya bir tane.
Annen arayacak. Onun için açmam lazım. Ver ateşi Ali. Tamam. Tamam dur öyle dur.
Patlamasına dönün.
Öyle dur. Öyle dur. Çok güzel. Çok güzel. Wow, dur bekle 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 bekle.
Sok bombala.
Uuu. Ali aynı okyanus suları şimdi oraya girecek. Vay Ali, tebrik ederim. İyi patlattık.
Hadi kapat video.
Tamam. Kapatıyoruz.
İlk önce yatalım mı?
Tamam.